Hoş geldin. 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 Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hoş geldin. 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 Aşkım. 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 Cici kuş. Cici kuş. Cici kuş. Babacım. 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 Anneciğim. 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 Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hoş geldin. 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 Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Babacım. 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 Hoş geldin. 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 Hoş geldin.
Kanada.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Babacım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hoş geldin.